Survivor'da bu gece Oscar'a aday bir film izledik. İnanılmaz bir film. Gözlerimi kırpmadan bu filmi izledim ve büyük olasılıkla bu film ilerleyen günlerde Oscar alır diye düşünüyorum. Şimdi filme başlıyoruz. Filmin adını koyayım mı hemen?
Tabii.
<laughs> Filmin adı Hedef, Tahrik ve Diskalifiye. Hedef, Tahrik ve Diskalifiye.
Güzel film ismi yalnız.
Çok güzel isim. Şimdi baş aktör. Filmin baş aktörü kim? Yasin. Yardımcı oyuncu kim? Yunus Emre. Yan rollerde kimler var? Yan rollerde Anlar Spor. Anlar Spor.
Anlar Spor.
Evet.
Nedir abi?
Veya şöyle de diyebiliriz. Grup Anlar Üçlüsü.
Grup Anlar.
Grup Anlar. Yani anlar derken kim bu anlar? Bak anlar, anlar. Arda An, Gökhan, Atak An. <laughs> Şimdi Grup Anlar ve Tek Başına Yalnız Adam.
Evet, Grup Anlar.
Çok güzel bir şarkı vardı eskiden. Tek başına yalnız adam. Galiba kimin söylediğini hatırlamıyorum ama çok güzel bir şarkıydı. Google'a girerlerse Tek Başına Yalnız Adam şarkısını bulurlar.
Ben baktıracağım. Bulacağız, tamam.
Kimin söylediğini hatırlamıyorum şimdi. Ve o yalnız adam da Hikmet. Film böyle. Şimdi filmin part 1'i ve part 2'si var bende. Benim yorumlayacağım şimdi part 1 ve part 2'si var. Diğer arkadaşlar part 3 olabilir, part 4 olabilir veya hiç part yapmazlar. Ben part 1 ve part 2. Part 1'de kim oynuyor biliyor musunuz? Baş aktör Yasin. Şimdi part 1'e gelelim. Sevgili arkadaşlarımdan rica ediyorum. Şimdi evet burada duralım bir sevgili Yalkın. Duralım. Şimdi burada kimle kim bir tartışma içerisinde? Yasin'le Hikmet mi?
Evet.
Şimdi tartışma her zaman olabiliyor Survivor'da ve tartışmada herhangi bir hakaret dışında karşılıklı konuşmalar olabiliyor. O ona bir şey söylüyor, bu buna böyle bir şey söylüyor. Survivor'da bu kadar hep bunları gördük. Gayet de medeni bir şekilde karşılıklı konuşulabilir veya bazı dozlar yükselebilir filan falan. Şimdi burada baktığım zaman Survivor'da hep ne denir? Temas yok denir. Temas yaparsan bunun cezasını alırsın derler değil mi? Biz öyle görüyoruz. Yöneticilerimiz hep öyle der. Temastan kaçının. Şimdi burada iki kişi tartışıyorlar. Part 1'de baş aktör Yasin Hikmet'e temas yapıyor mu yapmıyor mu görelim. Sol eline bakalım Yasin'in. Sol eline bakalım Yasin'in. Sol elinden evet yaptı mı?
Yaptı. Yaptı.
Ne yaptı? Rocky Balboa edasında sol elinden, orada mesela boksörler var. Adem var, Atakan var değil mi? Perviz var. Onlar çok iyi bilirler bunu böyle. Sol elinden Yasin Hikmet'in burasına bir darbe yapıyor değil mi? Temas yapıyor. Hikmet ne yapıyor? Karşılık veriyor mu?
Hayır.
Vermiyor. Hikmet Temas karşılığı vermediği gibi herhangi bir Hikmet'in ağzından kötü bir söz, tahrik edici bir söz filan falan var mı?
Hayır.
Yok. Hikmet hep ne yapıyor? Bekliyor. Hiçbir şey yapmıyor değil mi? Şimdi gelelim part 2'ye.
Evet.
Part 2'de kim çıkıyor sahneye? Yardımcı oyuncu Sarı Fırtına Yunus Emre. Gelelim part 2'ye.
Gelelim.
Part 2'ye bakıyoruz filmde. Şimdi yine bir tartışma var. Kimle kim tartışıyor burada? Ardahan var.
Ortaya karışık bir tartışma.
Ortaya karışık var. Anlar var. Anlar spor, anlar gücü var. Anlar gücünün bir elemanı olan Ardahan. Ardahan diyor ki Hikmet'e çirkin adam. Gülmeyin. Çirkin adam diyor. Kalbin kötü diyor. Halbuki benim bildiğim kadarıyla Hikmet'in kalbi bir çamaşır makinesinde yıkanmış kadar temiz. Hikmet'in kalbinde hiç problem yok ama Ardahan'a göre de çok kötü bir kalbi var ve Hikmet çirkin bir adam. Şimdi temasların dışında sözle de hakaretler geliyor mu?
Geliyor.
Çirkin adam, kalbin kötüsün. Sonra Yasin miksersin sen diyor. Takımı sen karıştırıyorsun diyor. Ve o arada Anlar grubundan Hikmet'in olayları devam ederken oradan araya hiç alakasız bir şekilde yardımcı oyuncu kim geliyor? Yunus Emre Sarı Fırtına. Oraya gelelim sevgili Rüzgar. Evet, şimdi bakalım, ben dur deyince dur. Dur ya, biraz daha geri al Rüzgar'cığım. Geri al biraz. Biraz geri al. Biraz geri al Rüzgar. İyice al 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 al. Şey yapma, çekinme, al al al. Al al gitsin. Gitsin gitsin gitsin. Heh. Şimdi gel gel, daha geri gel Yalkın. Geri gel. Heh, şimdi tam burada dur. Şimdi burada kimle kim tartışıyor arkadaşlar? Şu anda.
Abi ben inan burası çok karışık şu an. Siz anlatın.
Ardahan var, şu var, bu var.
Evet.
Ve şimdi Yunus Emre'nin burada herhangi bir durumu var mı Hikmet'le ilgili? Yok değil mi?
Evet.
Şimdi Yunus Emre'yi izleyelim, ne yapıyor? Gelelim. Evet, gel Yalkın. Yunus Emre geliyor bak, durup dururken Hikmet'e gidiyor. Hiç alakası yokken Hikmet'i şurasından itiyor değil mi? Temas yapıyor Hikmet'e. Halbuki Hikmet'in o anda Yunus Emre'yle hiçbir alakası yok. Yunus Emre'nin olay içinde değil Yunus Emre. Ve geliyor kolluyor. Yardımcı antrenör Hikmet'i kolluyor. Yani Hikmet'i nasıl hareketlendiririm, nasıl tahrik ederim diye geliyor Hikmet'e hop elini değdiriyor. Hikmet ne diyor? Elini çek diyor. Gayet sakin. Elini çek. Çekmem diyor. Çekmem diyor elimi. Şimdi burada da bir temas var mı? Hikmet'e bir temas var mı? Çünkü orada Hikmet'in Yunus Emre'yle bir alakası yok. Yunus Emre geliyor durup dururken Hikmet'e temas yapıyor. Şimdi Part 2'de de temas var mı?
Var.
Var. Peki şimdi bütün filme baktık. Değil mi? Bütün filmi izledik şimdi. Bu filmi izledik. Benim için izlediğim filmde. İzlediğim filmde yalnız adam Hikmet, <clears throat> Toros Kaplanı. Herhangi bir teması var mı filmde?
Yok.
Yok. Herhangi bir ağzından kötü bir söz çıkıyor mu?
Yok.
Yok. Yok babam yok. Diğerlerinde temaslar, hakaretler, onlar bunlar. Onlarda da Hikmet'te bunlar yok. Onlarda da onlar yok yok. Yani filmin sonunda tekrar filmin adını koyup ve sözlerime son noktayı koyuyorum. İlerleyen dakikalarda zaten konseyde de gireceğim bu olaya. Filmin adını bir kez söylüyorum bir daha. Hedef, tahrik ve diskalifiye.
Şimdi ilk önce şunu söyleyeceğim abi. Bir kere ben bu görüntüleri izlerken çok üzüldüm. Neden? Çünkü Hikmet'in etrafı sarılmış. Herkes Hikmet'ten bir ısırık alma peşinde gibi <clears throat> görünüyor ki bu hiç hoş bir davranış değil. Ne medeni ortamda yapılabilecek bir davranış. Hadi onu bir kenara bıraktım. Adamın üstüne fiziksel temasta bulunuyorsunuz. Hepiniz ayrı ayrı. Bir önceki konsey Acun abi tarafından uyarı aldığı için şu anda hareket edemeyen bir Hikmet görüyoruz. Burada Hikmet'in kendi hatası da vardır. Sebebi de Yunus Emre ile geçen gün olan münakaşasında kontrolsüz bir şekilde gücünü kullandığı için bugün kendisini ittiren Yasin'e bile cevap vermekten imtina eden bir pozisyona gelmiştir. Normalde Yasin Hikmet'i ittirdiği zaman Hikmet'in de aynı şiddette Yasin'i ittirme hakkı vardır. O da onu ittirebilir. Hiçbir problem değil.
Bu da Hikmet'in hatası.
İşte onu anlatmaya çalışıyorum.
Onu iyi algılayabilmesi lazım.
Geçen gün Yunus Emre üzerinde kullandığı gereksiz güç üzerinden şimdi Hikmet'in en önemli olan gücü burada eksildi. Hiç hoş görüntüler değil. İzlerken gerçekten, ama ne olursa olsun bir Toros kaplanını, bir aslanı ne kadar sıkıştırırlarsa sıkıştırsınlar, onu hiçbir zaman yenemezler. O bir kraldır <clears throat> diyorum sevgili Murat Özarı.
Furkan'la da son bir şey söyleyeceğim. Hemen vereceğim.
Son bir şey söyleyeyim.
Şimdi yolda gidiyoruz.
Tabii.
Arabanla yolda gidiyorsun. Taksim'desin. Taksim'e geldin. Yolda giderken biz öyle insanlarız değil mi? Yolda giderken bir bakıyorsun kenarda 5 kişi bir adamla cebelleşiyor. 5 kişi bir adamla cebelleşiyor. Sen ne dersin içinden? Hemen arabadan inip <clears throat> ben mesela arabadan inerim derim ki ne yapıyorsunuz kardeşim?
Tabii.
5 kişi bir adama ne yapıyorsunuz derim.
Olmaz.
Gelirim ya ayırırım ya da o bir adamla yardım ederim. Çünkü 5 kişi bir adam. Burada ben onu hissettim. İzlerken tüylerim diken diken oldu. 5 kişi bir adama hem taciz, hem hakaret, hem itme, hem bilmem ne olmuyor, olmuyor, olmuyor.
Ben olmuyor. Şöyle, ben 5 kişinin aynı anda bir kişiyle tartışmasını bile çok doğru bulmuyorum.
Evet.
Bak, sadece tartışmasını bile doğru bulmuyorum. Burada yer yer fiziki müdahalelerle tamamen tahrik üzerinden, yani adamı çıldırtalım da yanlış bir hareket yapsın diye sanki aportta bekleyen bir arkadaş grubu var.
Tabii.